Amma inatçı çıktı şerefsiz ya.
Kaçma lan! Çık lan ortaya hırsız düşmanı!
Ne oldu birader?
Buradan kaçan bir adam gördünüz mü?
Yok, kimseyi görmedim.
Ulan seni bir yakalarsam lime lime edeceğim. Eyvallah.
Ya. Allah Allah.
Oğlum ödümü kopardın lan. Sus.
Yine ne altlar karıştırdın sen?
Vallahi bir şey yapmadım kardeşim. Kızın nişanlısı varmış ya.
Ne?
Ya kıza çiçek verdim. Nişanlısı çıktı. O koşturdu. Ya yemin ediyorum bak. Güzel bir kız, bakıştık ettik. Hiçbir sorun yok. Aldım çiçeği gittim yanına. Parmağına baktım. Yüzük yok. Allah belamı versin yüzük yoktu ya.
Kes lan.
Ne bileyim ben arkadaş. Ulan madem nişanlısın. Niye yüzük takmıyorsun ya?
Kes lan kes. Ben bilmiyor muyum acaba sen o kızın parmağına mı yoksa başka bir yerine mi baktığını? He? Bir de parmağına bakmışmış. Oğlum kız kardeşimi sana emanet edeceğim. Sen gidiyorsun el alemin nişanlı kızlarına sarkıyorsun. Ne biçim adamsın lan sen?
Tövbe haşa, sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ne sapı, ne sarkması? Sen hiç gördün mü öyle çiçek verip sarkan bir insan?
Şevket, lagaluga etme bana. Tamam mı? Lagaluga yapma abi. Bak Şevket, o Semih'i kardeşimin yanında bir göreyim. Onu toprağın altına gömeceğim. Seni de var ya kulaklarından tavana asacağım, bilmiş ol.
Kardeşim sen o mevzuyu merak etme, ben de o tamam hallettim. Semih'e gittim, gözdağı verdim. Bir daha dedim Betül'ün etrafında durmayacaksın. O da korktu, tırstı, anladı beni.
Gözdağı vermişmiş. Ben bilmiyor muyum malımı acaba?
Ana! Lan! E sen dönmüşsün. Ha, gitmiştin. Gitmedin kal. Ne oluyor oğlum? Gidin.
Gitmedim, gitmedim. Şimdilik gidemiyorum.
Kardeşim benim be.
Lan yılışma, yılışma dur.
Ya bende kart yok. Ben parasını takdim etsem?
İçeriden sorun olmaz. Akbil basmanız lazım.
İlla kart olacak.
Kesinlikle.
Peki. Ya heh. Yok. Siz? Bakma, bakma sen. Pardon, fazla kartı olan var mı? Hemen bir basmalık. Ha? Ben parasını neyse takdim edeceğim.
Şişt, şişt, çıkartma.
Peki. Hepiniz kartsız bindiniz tabii değil mi? Yani bir bayağı yok kart. Ah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gerçekten. Buyurun.
Oraya basıyorsunuz beyefendi.
Ha buraya pardon. Çok, çok teşekkür ederim.
Ben vermedim, arkadaki hanımefendi verdi.
Gidemedin. Ünsal Sokrat'ın yeğenini öldürmüş.
Ne diyorsun lan?
Sokrat onu bu gece kaldırır. Hatta kaldırmakla da kalmaz, kafa kağıdını alır vallahi. Gitmemin bir anlamı kalmadı anlayacağım. Bu Sokrat tehlikeli. Burada kalıp sevdiklerimi korumam lazım. Başka çaresi yok.
Arkadaş ben nasıl garip bir adamım ya. Her şey benim yüzümden ya.
Kertenkele olmasam bunların hiçbiri başıma gelmezdi de. İşte.
Semih Bey artık iner misiniz?
Siz inince ben de inmiş olacağım zaten.
Hop hop. Hanımefendi, bu lavuk sizi rahatsız mı ediyor?
Size ne oluyor lan beyefendi? Siz ne karışıyorsunuz?
Sen kime diyorsun lan lan lan?
Sana diyorum lan.
Lan var ya otobüse bindiğinden beridir ayar oluyorum zaten sana. Oyarım lan seni.
Yalnız öyle oyarımlı moyarımlı o elinde indir tamam mı? Hanımların yanında öyle artistlik yapma bana.
Lan başlarım sana da hanımına da.
Ay lan lan buraya. Bırak, bırak buraya. Bırak. Betül Hanım siz benim bir arkama gidin. Tutsanıza arkadaşlar. Lütfen. Bırakın, bırakmayın lan.
Gel lan buraya.
Tutsanıza. Ne yapıyorsun? Seni var ya.
Sen var ya çok oldun var ya.
Bak, bak hala el kol hareketi yapıyor. Bak şehir magandası seni. Betül Hanım bu size dua etsin var ya. Bu siz olmasanız ben bunun ağzını yüzünü birbirine karıştırırdım yani.
Ama böyle olacağı belliydi. Siz niye adamla kavga ediyorsunuz ki Semih Bey? Neden?
Ya hep böyle insanlar çıkıyor benim karşıma ya. Hepsi abiniz gibi hödük. Hepsi şiddete başvuruyor.
Abim hakkında böyle konuşmaktan sizi men ederim. Lütfen bir daha onun hakkında böyle konuşmayın. Lütfen. O beni korumaya çalışıyor. Benim için üzülüyor ve sizinle konuşmamı istemiyor. Ama ben şu an sizinle konuşuyorum. Lütfen bırakın beni ne olur.
Betül Hanım ben yanlış anladınız. Betül Hanım. Hay benim dilimi eşek arısı soksun ya. Arkadaş bu Ziya'nın kim olduğunu öğrenmek zorundayım ben. Yoksa bu kıza yaklaşamayacağım.
Şimdi çok pardon ben anlamadım mevzuyu. Seni öldürmek için can atan Ünsal'ı Sokrat'ın elinden kurtarmak için sen şimdi kendi canını tehlikeye mi atacaksın? Boş yere.
Anlamıyorsun Şevket. Bu Sokrat şimdi Ünsal'ın peşinde. Sonra bana gelecek. Tehlikeli.
Hem Ünsal bebeğini kaybetti. İntikam almak istiyor. Anlıyorum onu tabii, anlıyorum da. İşte can düşmanım da olsa Ünsal Zehra'nın eniştesi. Onu bu halde Sokrat'ın eline bırakamam.
Ortalık kızışacak ha.
Aynen.
Sessiz yerini aldı mı?
Evet patron, her şey istediğin gibi. Senden haber bekliyor. Emrettiğin an tetiği çekecek.
Ünsal bu gece ölecek.
Ya amirim rahatlayın artık, relax. Tamam ejderi yakaladınız işte.
Nerede yakaladık lan? Kaçırdık elimizden adamı.
Ya amirim vurdunuz onu, vurdunuz, yaraladınız. Yaralı bir ejderha. Niyetinizin ne kadar ciddi olduğunu gösterdiniz onlara amirim.
Levent saçma sapan konuşma. Kertenkelenin yerini biliyorsan söyle, bilmiyorsan konuşma.
Hayır, bilmiyorum ama aklıma bir şey geliyor. Kertenkele kaçarken korkudan mutlaka kuyruğunu bir yere bıraktı. Biz adım adım onun kuyruğuna ulaşmalıyız diyorum amirim.
Evet.
Kızlar, anlatsanıza. Hiç konuşmuyorsunuz. Başka zaman tak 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 tak.
Ne anlatalım dedeciğim? Aynı.
Aynı. Peki işler nasıl?
İyi iyi.
İhalelere katılıyor musunuz?
Evet.
Hayır.
Bir dakika, şimdi evet mi, hayır mı?
Şu aralar elimizde fazla iş olduğu için katılamıyoruz.
Kızım, sen iyi misin? Bugün biraz asabi gibi göründün de bana.
Yo dedeciğim, gayet iyiyim. Gün içerisinde bazı sinir bozucu olaylar oldu da.
Güzel kızım bak, benim sana bir tavsiyem var. Sen en iyisi evlen. Bak Zehra ne güzel evlendi, bebeği de olacak değil mi canım? E artık senin de zamanın geldi değil mi böyle?
Ya öyle tabii. Kısmet diyelim.
Yani maşallah, maşallah. Bugün de sizin sohbetinize doyum olmuyor.
Demek o zaman ben yatayım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler dedeciğim.
İyi geceler. Canım kızım, bugün benim yemek davetime icabet ettiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Ne demek dedeciğim? Asıl ben teşekkür ederim davetin için.
Zehra, arkadaşına yukarıdaki odayı hazırla da bu gece bizim misafirimiz olsun ha?
Yok yok hiç gerek yok. Ben eve gideceğim zaten.
Ay yo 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 yo. Bu saatte seni hiçbir yere yollamam.
Dedeciğim merak etme, hallederim ben.
Tamam. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Uykun mu geldi?
Yok canım, bu saatte ne uykusu?
Belli.
Kusura bakma Zehra, rahatsız ettim. Yani sırf Ekrem dede istedi diye geldim. Senin için değil. Bunu bil.
Biliyorum canım.
Bilmediğin çok şey var yalnız. Bunu da bil.
Neymiş bilmediğim çok şey acaba?
Seninkini yakalamak üzerelermiş. Levent söyledi.
Kertenkeleyi mi?
Hı hı, evet. Kesin yakalayacaklarmış.
Nasıl ya?
Vallahi öyle. An meselesiymiş.
Ne diyorsun ya?
Benden söylemesi. Yani sonra duyunca şoka falan girme. Olacağı buydu zaten.
Sağ ol.
Ne demek Zehra? Nasıl olsa eski arkadaşımsın. Onu mu arıyorsun yoksa? Pes yani. Gerçekten pes.
Pes. Açmıyor ya. Kesin namazdadır.
Namazda mı? Kertenkele namaz mı kılıyor?
Evet, kılıyor. Kılamaz mı? Tövbe etmiş her şeye. Günahlarından arınıyor şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Canım.
Çok merak ettim seni. Bu saatte sokaklar o kadar tehlikeli ki. Ziya her namazdan dönüşte biraz geç kalsın merak ediyorum.
Ya Zehra aklına böyle kötü kötü şeyler getirme Allah aşkına. Yok bir şey.
Ben bir yatsıya gideyim.
Kertenkele lütfen dikkatli ol. Ünsal eniştemle Levent her an seni yakalayabilirmiş.
Bir şey olmaz, boş ver. Atlatırım onları. Zehra, ben de artık bu evden yalnız başına dışarı çıkmanı istemiyorum.
Sebep?
Ya lütfen ben ne diyorsam onu yap. Bu Sokrat denen adamın gerçekten şakası yok yani.
Tamam.
Tamam.
Lütfen sen de dikkatli ol kertenkele. Sana bir şey olur diye çok korkuyorum.
Bunu beni gerçekten umursadığın için mi yoksa hani yakalanırsam işlerin bozulacağını düşündüğün için mi söylüyorsun?
Sonuçta bana çok iyiliğin oldu. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Bu kız Selin'in dediği gibi bana aşık mı gerçekten? Aşıksa niye gizliyor ya? Tek sebebi bu mu?
Bilmiyorum kertenkele. Kafam gerçekten çok karışık. Sağlıklı düşünemiyorum.
İyi tamam hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Tamam. Dikkat et lütfen kendine.
Tamam.
Dikkat et.
Seni karşıma çıkaran Allah'ıma şükürler olsun hocam.
Evet Hicabi buyur.
Hocam kafama bir soru düştü.
Aman Hicabi aman düşmesin kafana soru sor.
Sorayım mı?
Hı hı.
Hocam yoga yapmak caiz midir?
Ney?
Yoga hocam.
Ya Hicabi sen yoga mı yapıyorsun?
Yo hiç yapmadım yoga.
Yaz Hicabi. Şimdi yoganın çeşitli türleri vardır. Mesela suyun altında yapılan yoga, havada yapılan yoga. Mesela derin meditasyon ayrı bir tür. Ve bunun bir de sığ meditasyonu var ki insanlar genelde onu tercih ediyorlar. Ama ne yaparsan yap bir ne bileyim eğitmen eşliğinde yapmak şart. Ha ayrıca yani seansı mesela 500 dolar olan yogalar da var. Onu yaptığın zaman daha faydalı olduğu söyleniyormuş.
Peki caiz midir hocam?
Ya Hicabi bunun seansına 500 dolar vereceğine gidip bir yetimi sevindirsen, fakir fukaraya yardım etsen, onların gözündeki o sevinci görsen vallahi meditasyonun kralını yapmış olursun yani. Ha yetmedi mi? 5 vakit namaz kıl ama dosdoğru kıl yani. Yetimi fakiri itelemeyeceksin Hicabi. Bizim dinimiz bunu söyler. Garibana da sahip çıkacaksın. Bu şart.
Hocam ne güzel şeyler söylüyorsunuz maşallah. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Hoppala, yoga nereden çıktı lan? Efendim?
Kertenkele. Sana son bir şans daha veriyorum. Ünsal komiserin canını bu kadar çok seviyorsan Beykoz'daki eski fabrikaların oraya gel. Yeterince hızlı davranabilirsen onu kurtarabilirsin.
Allah'ım bir ipucu. Yalvarırım bir ipucu. O şerefsizi yakalayabilmek için bana bir ipucu ver. Ben böyle yaşayamam. Ejder öldü. Kertenkeleyi de ortadan kaldırmak istiyorsan Beykoz'daki eski fabrikaların olduğu alana gel.
Amirim nereye gidiyorsunuz siz?
Helaya gelecek misin? İyice bekçi kesildin lan başıma. Malikaneye gidiyorum.
Amirim sizi size rağmen korumak benim birinci vazifem. Sizin güveninizi sağlamak benim için her şeyden önce geliyor.
Levent, burada kal.
Ya Allah Allah, ne kadar inatçı ya.
Patron, neden ikisini de aynı yere çağırdın?
Kertenkeleye bana engel olamayacağını gösterebilmek için.
Olaya bak. Ömrümü karartan adamın hayatını kurtarmak için kendi hayatımı tehlikeye atıyorum ha.
Oradan ikimizden birisi sağ çıkmayacak kertenkele. Ya ben öleceğim ya sen. Nerede lan bu şerefsiz?
Ünsal! Hayatın tehlikede dedim sana. Canını kurtarmaya çalışıyorum ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Neredesin lan şerefsiz? Bebek katili çıksana lan karşıma!
Bebeğinin ölümüyle benim bir alakam yok.
Ulan erkek sen çık karşıma konuş lan! Beni öldürmeye çalıştın beceremedin. Bebeğimi öldürdün lan! Mermi manyağı yapacağım lan seni, neredesin?
Ünsal! Seni Sokrat'ın elinden kurtaran bendim. Seni ormandan beyaz renkli bir araçla alıp ıssız bir yerde bıraktım. Ellerim bağlıydı. Bir de ipten kurtulman için bıçak verdim sana. Orada olmasam bütün bunları nasıl hatırlardım söyle.
Lan Allahsız! Beni öldürmeye çalışanların arasında sen de vardın. Tabii ki hepsini hatırlayacaksın. Çık lan karşıma!
Yanlış yapıyorsun Ünsal. Tamam.
Ellerim başımın üstünde. Olduğum yerden çıkıp yanına geleceğim. Canını kurtarmaya çalışıyorum ama vuracaksan da vur.
Çık lan. Çık ulan çık! Ulan senin aldığın her nefes ziyan lan. Gel lan buraya.
Tetiği çekmeden önce son bir kez düşün Ünsal. Kendi ellerimle gelip buraya sana teslim olmazdım. Kendimi niye sana öldürteyim Ünsal? Anlamıyor musun? Tuzak kurdular sana.
Ne tuzağı lan? Ne saçmalıyorsun? Bu da başka bir oyun mu? Oyunların sonuna geldik kertenkele. Hiçbir oyun bu saatten sonra seni kurtaramaz.
Oyun moyun yok Ünsal. Sen Sokrat'ın yeğenini öldürdün. Anlamıyor musun hala?
Kertenkele, ben buraya seni dinlemeye değil, seni öldürmeye geldim.
Ünsal, şu an şu binalardan birinin tepesinde büyük ihtimalle bir tane keskin nişancı seni öldürmek için Sokrat'tan emir bekliyor. Sana tuzak kurdular diyorum, anlamıyor musun?
Kertenkele de şu anda hedefimde. Onu da indireyim mi?
Hayır. Sadece Ünsal ölecek. Bekle. Tam kertenkeleyi öldüreceği an Ünsal'ı indir.
Beni buraya sen çağırdın ve sen pusu kurdun. Yarım bıraktığın işi aklınca tamamlayacaksın. Ama yolun sonuna geldin kertenkele. Bu sefer seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Ünsal! Ünsal, sakın ölme. Sakın ölme. Sakın.
Dayan Ünsal. Gözünü seveyim dayan.
Nedir durum?
Ameliyat.
Ona bir şey olursa dayanamam. Bebeğimden sonra Ünsal'ı da kaybetmeye dayanamam.
Ablacığım enişteme hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Yapma kızım. Ünsal ayıldığında seni böyle görürse çok üzülür. Yapma.
Dede bu kertenkele bizden ne istiyor ya? Bebeğimin canını aldı. Şimdi de Ünsal'ı mı benden alacak?
O kertenkele denenin Allah belasını versin. Hiç üzülme. Her kötülük mutlaka bir gün karşılığını bulur.
Geçmiş olsun. İyi günler. Nasıl durumu, iyi mi?
İyi olacak.
İnşallah.
Abi kertenkele Ünsal'ı hastaneye yetiştirmiş. Adam ölmemiş.
Neden hala eceli nedir inmiyor bu adam? Bu iş çok uzadı. Hastaneye birilerini gönder. İşini bitirsinler.
Tamam abi.
Kertenkele, Ünsal'ın işini bitireyim. Sıra sana da geliyor.
Doktor Bey nasıl?
Hayat tehlikesi devam ediyor.
Görebilir miyim?
Maalesef göremezsiniz. Yoğun bakıma alınca size haber vereceğiz.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Ablacığım tamam iyileşecek eniştem.
Hadi be Ünsal. İyileş be oğlum. Sokrat bu işi asla yarım bırakmaz. Kesin işi tamamlaması için birini gönderecektir.
Kıpırdama. Sakın. Şimdi bana bak. Buradan dışarı çıkacağız. Hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceksin. Anladın mı? Yürü. Vay be. Nereden nereye ha? Şimdi beni iyi dinle. Patronun olacak o akbabaya söyle. Elini eteğini bu ailenin üzerinden çekecek. Anladın mı?
Yanlış yapıyorsun kertenkele. Sokrat'ın düşmanlarını kazanan bu hayatta pek yaşamaz.
Kes lan. Bir daha benim köprüme girmeyecek. Kertenkele bir lafı iki defa söylemez. Eğer bir daha aynı şeyi yaparsa onu o beyaz sakallarından Boğaziçi Köprüsü'ne asarım. Anladın mı? Git.
Oğlum, bu kertenkele ne ara oynamaya başladı lan bu belalılarla ha? Bu sadece araba çalardı, evlere girerdi lan. Şişt, Şevket. Bana bak, eğer kertenkele yakalanırsa var ya biz biteriz oğlum. Ekrem Bey'le de evlenme hayallerim suya düşer. Ay, öyle deyince bana ter bastı, bir şey oldu.
Ay ablam kıyamam ben sana. Derdin de çok büyük senin ya. Ablacığım her şey bitti. Bu mu kaldı başımıza? Kardeşimin başı dertten kurtulmuyor. Herif perişan olmuş orada. Sen neler söylüyorsun ya?
Kes lan. Bulaşmasaydınız belaya.
Biz de keyfimizden bulaşıyoruz ya böyle. Bayılırız böyle belaya bulaşmaya.
Ben mi dedim lan size gidin karanlık işlere girişin diye? Şevket bana bak ablacığım, bu kertenkele yakalanmamalı. Biz bir şeyler yapmalıyız. Bu komiser midir nedir bırakmayacak lan bunun peşini.
Kene gibi herif zaten ya. Yapıştı bırakmıyor. Hakikaten bırakmaz. Ona bir çözüm bulmak lazım.
Ekrem Bey nerede millet?
Bir iki dakika görmemize izin verdiler. Sen hocasın, okusan, üflesen diyorum. Belki bir faydası olur.
Tabii okuyayım üfleyeyim ben.